Trabzonspor'un 1-0 geriye düştüğü karşılaşmada 3-1 kazanmayı bildi ve puanını 31'e yükseltti. Ligin üstü hakikaten müthiş bir durumda. Galatasaray 32, Fenerbahçe 31, Trabzonspor 31 puanda. Uzunca bir zamandır böylesine üçlü bir şampiyonluk yarışına tanık olmamıştık ligde ve hakikaten bir de pazartesi günü Fenerbahçe Galatasaray derbisinin oynanacağını düşünürsek aralar iyice sıkıştı diyebiliriz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Biz yukarıda <laughs> seyretmeye başladığımız andan itibaren akın akın dalga dalga gelen Konyaspor atakları ve Konyaspor'un pozisyonları vardı.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sen daha biz kaleye şut çekemeden Konyaspor 3 tane 4 tane tehlikeli gol pozisyonu var. Dördüncüde golü buldular diyordun.
Evet.
Ben buradan pas atmış olayım Mehmet. Sen devam et.
Şöyle Melih abi, girizgahı şöyle yapalım. Tabii hepimiz beraber yukarıda maçı izledik. Trabzonspor çok önemli bir galibiyet aldı. Biraz önce senin de söylediğin gibi yani Fenerbahçe, Galatasaray artık yukarıdaki hedef, Trabzonspor'un hedefi tabii ki her geçen hafta ileriye doğru çıkmaya başladı.
Netleşiyor.
Daha da farklı. Ama oyuna tabii dönecek olursak Trabzonspor'un üzerinde ilk başlangıçta çok iyi bir Konyaspor gördüm. Bu kadar oyuncusu eksik olan bir Konyaspor takımı var. 6 oyuncusu yanılmıyorsam 3 tanesi sakat, 3 tanesi cezalı. Hep de iyi oyuncular bunlar. İlk 13 dakikada 3 tane net pozisyon veriyor. Evet. Trabzonspor takımı. Yani Trabzonspor gibi iç sahada kazanma odaklı olan bir takıma bu kadar fazla pozisyon vermemesi lazım. Tabii ki bunun etkenleri de var. Etkenler nedir? Şimdi Fatih Hoca tabii ki elindeki kadroyu en iyi kullanmayı, seçeneklerini en iyi yapan hocalardan bir tanesi. Ama Augusto'nun olmaması, özellikle Folcarelli'nin olmaması Trabzonspor'un tabii ki farklı arayışlara itti. Bu da işte Buşari, Fatih Hoca bu oyuncuyu çok istedi. Sakattı, alındı. İlk yarı tabii ki Trabzonspor'un üzerinde kötü bir oyun vardı. Yani hiç beklemediğimiz bir Trabzonspor'u gördük. Burada Konyaspor'un da hakkını teslim etmek lazım. 15 dakikada 3 tane gol pozisyonu atamadıktan sonra 17 dakikada golü buluyor. Trabzonspor'un ilk yarı baktığınız zaman bu kadar geniş alanda oynayan bir Trabzonspor'da. Bundan önce maçlarda yine kötü kötü dakikaları var. Böyle ara sekansları var Trabzonspor'un ama bu ilk yarı gerçekten çok kötüydü Trabzonspor'un üzerinde. Ama işte hocamla biraz önce yukarıda konuştuğumuz şey var. Yani oyuncu kalitesi birçok şeyi belirliyor. Yani burada evet, Trabzonspor'un oyuncu kalitesi ağır bastı ama Konyaspor takımı da Trabzonspor'u böyle yakaladığınız zaman, bu pozisyonlara girdiğiniz zaman değerlendireceksiniz. Oyuncu bazlı baktığımız zaman ilk başlangıçtaki 11'de hoca şunları yapabilir miydi? İşte Baniya orijinal stoper olan, gerçek mevki olan bir oyuncu ama hoca orada tabii ki ayakları daha iyi diye Okay'ı tercih etti. Onun dışında orta sahada Folcarelli'nin yokluğunda Buşari ve Olay oynadı ama ilk yarı ikisi de beklenen randımanı sağlayamadı. Trabzonspor'a katkı veremedi. Burada tabii ki sadece iki oyuncudan ibaret değil. Yani bir tek Onana'yı ben ilk yarı çok iyi sayabilirim. Çünkü bütün pozisyonların içinde kurtarışları yapan bir Onana vardı gollemesine rağmen. Ama ikinci yarı çok farklı bir Trabzonspor izledik.
Orayı ben kaçırdım. Tam o ara stüdyoya aşağı doğru inmiştim ama 46. dakikada bir pozisyon var.
46. dakikada.
Bence maçın aslında iki tane kırılma noktası var. 45. dakikada bu kadar kötü, az pozisyona giden, üretkeni az olan bir Trabzonspor takımının Muçi'nin penaltıyı almasıyla birlikte, net penaltı zaten, Onuachu'nun golü atmasında Trabzonspor hayata döndü. Eğer içeri ilk yarı 1-0 mağlup girmiş olsaydı Trabzonspor takımı çok büyük problem yaşayacaktı. Çünkü oyunculardan verim alamayan bir Fatih Tekke var. Yani oyunculara bakıyorsun, hiç istediğini veremeyen oyuncu grubu vardı. Çünkü Trabzonspor takımı daha farklı oynaması lazım. Eldeki oyuncular, ben buradaki devre arası programında şöyle bir deyim de kullandım, böyle bir söz de kullandım. Trabzonspor takımı 5 dakika 10 dakikalık böyle bir tempo yaparsa orada bile sorunu çözebilir ki ikinci yarı bunun örneklerini Trabzonspor bize gösterdi. Ama maçı kazanmasını bildi Trabzonspor takımı ama bu kadar fazla pozisyon vermemesi lazım. Biraz önce sen altını çizdin abi. Burada 10 dakikada iki tane direkten dönen Konyaspor'un pozisyonu var.
Son 10 dakikada
Yani iki tane direkten, yani Trabzonspor takımı bir tane gol buldu. İşte çizgi dışarıdaydı herhalde, içerideydi diye işte vermedi orada pozisyonu. Eğer vermiş olsa Trabzonspor takımı yine sıkıntı yaşayacak. Ama tabii ki bardağın biz dolu tarafından bakacağız. Girizgahı şöyle yapalım. Kazanmak böyle bir haftada çok önemliydi. Trabzonspor eline gelen fırsatı tepmedi.
hemen hatırlatayım. Şimdi yani büyük şans olarak değerlendirilen şanslara baktığımızda Trabzonspor'un 3, Konyaspor'un tam 5 tane net büyük şans gol pozisyonu var. Yani istatistikler içerisinde hiçbir şeyi maçı seyretmemiş olsak bile 5 büyük şans deplasman takımı 3-1 mağlup olan takım dendiğinde acaba diye bir soru işareti geliyor aklına insanın.
Kesinlikle geliyor.
Hemen Oğuz Hocam'a pası atalım. <laughs> Bakalım Oğuz Hocam hem seyircilerimize hem bize o öğretici bilgilerinden hangilerini verecek?
Estağfurullah. Yok, <clears throat> bence önemli olan Süper Lig'in gidişatı.
Açılış olarak.
Çünkü son yıllarda hep Galatasaray Fenerbahçe arasında ki bu büyük rekabete ortak olan 3. 4. takımlar çıkmadı. Zorlayamadılar. Sevindirici olan Fatih Tekke Hoca ile birlikte istenen düzeyde olmasa bile onun geldiği günden itibaren Trabzonspor'daki değişim ve gelişim. Yani bugünkü maçı da kazanarak şu anda maç fazlasıyla lider 32 puanda, ikinci Fenerbahçe 31 puanda ve
31.
Üçüncü Trabzon 31.
Trabzon 31 puanda. Bu çok sevindirici bir şey. Özellikle Trabzonspor adına. Hiç kolay değil. Bir teknik adam geliyor, tümden bir değişime gidiyor. Bunu yaparken de riskleri de beraberinde alıyor. İlk maçtan bugüne kadar ben hep şunu hatırlıyorum. Fatih Hoca 4-2-3-1 formasyonuyla sahaya çıkıyor. Bu görünen.
Evet.
Ama 4-2-3'ün ortasındaki oyuncu ne bir Asensio, ne bir İlkay, Öyle bir oyuncu değil. Tamamen bir forvet oyuncusu. Augusto oynuyor, Muçi oynuyor, işte bazen Sikan oynuyor.
Evet, değişiyor, değişiyor, değişiyor oynuyorlar.
Aslında 4-4-2 oynuyor. Hayır, sol kanatta Olayikli ile ve Zubkov'la da oynadığı için aslında 4-2-4 oynuyor.
4'e dönüyor.
Baktığın zaman çok ofansif bir takım. Bu takımı ayakta tutan <clears throat> öndeki dörtlünün oyun disipliniyle birlikte savunmaya da destek veriyorlar. Daha çok savunma ve orta saha ikilisinin direnci çok önemli. İşte Mehmet Hocam da güzel değindi. Bugün Folcarelli'nin yokluğunda orada Olay ile Buşari oynadı.
Bu şahane.
Yani bugün Çağdaş Hoca'ya karşı aslında ilk yarı sorun yaşamalarının en büyük sebeplerinden biri, ikinci yarıda da bu yaşandı. Evet. Orta sahada gerçekten rakip daha fazla olduğunda o geçişleri daha rahat yapabiliyor ve gol noktalarına gelebiliyorlar. Bu arada Fatih Hoca'yı sonsuz tebrik ederken bu kadar istikrarlı bugünlere geldiği için ve oyunculardaki gelişimi de görünce, yani şimdi Pina, Zubkov ikilisi çok öne çıktılar. Ve sol tarafta özellikle Mustafa hep istikrarlı ama önünde oynayan
Kesin.
Olay be.
Olayık ve bugün özellikle de ikinci yarı daha hareketli ve daha etkiliydi. Oyunculara da dokunuyor, geliştiriyor.
Muçi.
Muçi'nin klası ortaya çıkmaya başladı. İşte daha 19 yaşında olan bir olayı vazgeçilmez oyuncu konumuna geldi orta sahada. Onuachu'ya değinmiyorum zaten.
Evet.
Onana'ya hiç değinmiyorum. Onlar zaten özellikle Onana çok klas.
İkisi farklı.
Ama bu arada Fatih Hoca'yı öne çıkarırken Çağdaş Hoca'nın da oynatmaya çalıştığı oyuna bakınca aslında sadece kaliteler belirledi bugünkü oyunun sonucunu. Hani pozisyon olarak dediğin Konyaspor 5 pozisyona girdi %100. Bir gol çıkardı.
Daha fazla net var.
Evet. Trabzonspor işte daha kısıtlı sayıda
Daha az sayıda pozisyon.
Ama değerlendirdi.
girdi ve 3 gol attı.
Kalite.
Bu çok önemli. Benim dikkatimi çeken şu, güçlü bir rakibe karşı inançlı olarak sahaya çıkıp biz bu maçı alacağız inancıyla sahaya çıkmak çok önemli. Yani Konyaspor bugün Trabzonspor'u yeneceğiz diye geldi. Ama öyle değil. Oyuncu kaliteni göz ardı edemezsin. Yani Çağdaş Hoca açısından. Dolayısıyla oyun stratejisi açısından Çağdaş Hoca'nın bu inancı kaybetmesine de yol açan sebep.
Daha dengeli, daha bütün oynayan bir Konyaspor takım halinde.
Evet.
Fırsat anlarında gol arayan bir Konyaspor ikinci yarıki pozisyonları vermezdi. Golleri yemeyebilirdi. Onun için oyunun stratejileri çok belirleyici oluyor. Bu konuda Fatih Hoca, Çağdaş Hoca'yı yenmiş oldu.
Evet. Stratejide iki hocanın da stratejisi görmüş olduk ama Fatih Hoca'nın dediğin gibi elindeki kaliteli ayaklar, oyuncu profili çok önemli.
Evet. Oyuncu kalite.
İşte onun için zaten büyük takım oluyorsun. Hani bazı oyuncuların rakamları neden yüksek veya işte bu çok net olarak ortaya çıkıyor.
Tabii.
Yani Muçi farklı bir oyuncu çıkardı. Bir de tabii burada hocamın da söylediği gibi yani hocalar bazı oyunculara çok güveniyor. Mesela Muçi'yi haftalardır biz izliyoruz. Haftalardır sürekli neden oynuyor veya farklı bir oyuncu denenebilir miydi diye tabii ki biz onlarla çalışmıyoruz.
<laughs> Tabii.
Fatih Hoca onlarla çalışıyor. Demek ki o gelişimi çok iyi biliyor. Onun için zaten transfer edildi ama bir şekilde onu kazanmasını bildi. Aynı şansı Olayık Bey'e de veriyor mesela. Olayık Bey oyunun ilk yarısında hücum tarafında hiç yok. Ama Mustafa önde yakalandığı zaman 2-3 tane pozisyonda hiç olmazsa savunma katkısı verdi bugün ama
Savunmayı.
Verdi.
normal şartlarda ondan ikinci yarı hocamın söylediği gibi ikinci yarı o Trabzonspor'un tempo yaptığı 10 dakikalık 10-15 dakikalık bölümlü sekanslarda orada işte bir araya attığı pas hani ondan sonra zaten Onuachu'nun golü geldi. Ya biraz daha işte bu işleri yapması lazım. Hoca ama bir şekilde onu kazanmaya çalışıyor. Oyuncu da bir reaksiyon vermek zorunda buna.
Ama şunu atlamayalım. Yani oyunun içinde özellikle ilk yarıda gördüğümüz Trabzonspor'un önde baskı yapması daha çalışması gereken bir konu. Yani hocanın.
Evet.
Bugün o baskı yapılırken savunmayla baskı yapan uçtaki oyuncular arasında 50 metreye kadar çıkan geniş alanlar oldu.
Eksik bu şu an.
Bu arada Başakşehir baskı yaptığında tamamen birebir baskı yaptı. O yüzden Buşari, Olayı, Muçi zorlandılar geçiş oyununda.
Zorlandı.
Bayağı zorlandılar.
Konyaspor yani iyi çalışmış hocam. Yani şeyde dersine yani Çağdaş Hoca zaten <clears throat> söylemleri kendi maç önü röportajında da var.
Tabii o yönü iyi çalışmış.
Zaman zaman şunu da yaptı. Önde de bastı.
Tabii.
Yani geri çekilme ama çekildiği zaman çok da iyi pozisyon aldı. Onun için Trabzonspor'un o kilit isimleri aslında çok fazla alan bulamadılar. Tabii iki hocanın da dediğim gibi aslında benzer özellikleri de var hocam. Yani normal şartlarda eldeki kadroyla tabii ki önemli bir şey bu. Şimdi Çağdaş Hoca'nın Başakşehir'de oynatacağı oyunla Konyaspor'da oynatacağı oyun aynısı olamaz zaten.
Malzeme.
Çünkü oyuncu kalitesinden alakalı bir durum da var.
Ya öyle de şunu da atlamayalım. Yani hocaların özellikle psikolojileri çok önemli. Şimdi Çağdaş Hoca bu maçı Öyle de oynasa, böyle de oynasa kaybettiğinde söylenecek bir şey yok. Sonuçta rakip Trabzonspor ve deplasman.
Trabzonspor'a kaybediyorsun.
Şimdi burada biraz da kendini oynama, burada
Evet, bu da güzel bir maç.
Tabii.
kendimi gösterme, yani hoca olarak
Bu da güzel bir maç.
Tabii.
kendimi gösterme fırsatı var.
Genç hocalar bu konuda çok risk alan ve cesaretli hocalar.
Alıyorlar. Yani Çağdaş Hoca'nın da ilk dakikadan itibaren hem kendini öne çıkarabileceği fırsat maçı hem de galibiyetle bir takımı daha iyi noktaya getirir.
Tabii. Sizin dediğiniz gibi ben buraya galibiyet için geldim diyor. Başlangıcından itibaren bunu hissettirdi.
Ama işte
Yani biz ne yaptık? Telefon edip de devre arasında Çağdaş'a sormadık. Ya sen buraya niçin geldin diye.
Tabii tabii.
O oynattığı futbolla tabii her iki
çok da eksiği var. Yani ona rağmen bence bu kadar
Tabii tabii.
takımın da eksikleri vardı ama Konyaspor'un daha fazlaydı.
var. Yani Trabzonspor'un iç sahada oynadığı zaman böyle bir yani puanı kazanan bir takımın bahanesi yok. Ama Konyaspor'un bahanesi olabilir.
Tabii.
Şöyle bahanesi, bahane demeyeceğim çünkü deplasmanda oynuyor hocamın dediği gibi. Zaten iyi oyuncularından eksiksin. Hep genelde genç oyuncuları da soktu oyuna. Hani birçok ismi de gördük ama ona rağmen Trabzonspor'un da burada tabii düşünmesi gereken şey 3-1 öndesin ama bunun senaryolarını bir Karagümrük deplasmanı son iki tane peş peşe gol yedin. Ya burada da yiyebilirdi.
Ama işte şeyi atlamayalım. Bir şeye bakıyorum. Son 4 maç, 3 mağlubiyet, bir beraberliği var.
Puan durumu.
Beraberlik de Antalya'ya karşı.
Evet.
Şimdi 5. maçında Trabzon'a karşı. Şimdi takımın bulunduğu konum, tabeladaki yeri kaçıncıysa, hani bu maçı kendinden ziyade aslında duruma göre de oynayabilmen lazım.
Yani ya senin burada puan almak yani ilk hedefi puan alması lazımdı ama
Konyaspor'un burada puan alması lazım. Kaybetmemesi lazım. Hani bu senin olmazsa olmaz bir fırsat maçın değil, bir puan senin için çok önemli bir puan.
ya işte bazen hani hocalar da dediğin gibi hani iddialı da bazen söylüyor. Takımına da güvenebilirsin, sistemine de güvenebilirsin ama orada işte kalite ortaya çıkıyor.
Bir de hocaların da karakteristik yapısı var. Bazı hocalar daha iddialı tabii.
Yani
Hani Çağdaş
Tabii tabii.
bu da var.
Hoca da hani dünkü hoca değil, yani çok tecrübelenerek geliyor.
Hocam sen çalıştın bunları işte. Yani onlar bizim takım arkadaşlarımız.
İşte o bir,
Oynadık rakip. Onlara sen ders verdin.
işte onun da yani bu maçta daha akılcı olabilirdi bence. Ama kötü oynamadılar tabii.
Kesinlikle iyi
İzleyince
Ben beklediğimden mesela çok iyi oynadı.
oynadılar.
Çok cesur oynadı. Bu kadar Trabzon deplasman...
ama 3 oldu.
Bak 3 oldu daha da farklı olurdu ama şimdi Konyaspor takımı bu kadar oyuncusu yok.
<laughs>
Bu kadar bir takım ancak Trabzonspor'a karşı bu kadar fazla pozisyona girebilir.
Tabii tabii.
Bu maçı Konyaspor 4-3 kazansaydı oynanan oyuna göre yine normal derdik. Şimdi burada yani şu oyunla Trabzonspor'un işi zor derdik.
Trabzonspor 10 dakika bak 15 dakika oynadı.
15 dakikada o farkı yarattı. Yani istediği gibi klas, istediği gibi oyunu yönlendirdi. Biraz hevesli oynadı, istekli oynadılar. Oyuncular beraber hareket etti. Trabzonspor'da ilk yarı mesela bu yoktu. Sanki Trabzonspor takımı yeni takım gibi.
Biraz da Konyaspor'dan kaynaklı tabii.
Evet.
Yani alanları çok iyi kapadılar.
Tek taraflı bir şey değil yani.
Birebir eşleşmeleri iyi yaptılar.
Evet.
İşte Mehmet'in söylediği 45. dakikada bir taraf golü bulup da soyunma odasına girerken bir taraf golü yiyip de girdiği zaman ikinci yarının başlangıç stratejisi ve psikolojisi tamamen değişiyor. Şimdi Trabzonspor bunun moral motivasyonuyla ikinci yarıya çıktı. 50-55'te golleri buldu zaten.
Ya ben futbol tabii ki farklı bir nokta ama hani öngörü tabii ki bazı noktalarda önemli. Şimdi 1-1'i bulduktan sonra ikinci yarı Trabzonspor'un bir reaksiyon vereceğini zaten bekliyorsun. Rakip tabii ki çok net bir gol pozisyonu kaçırdı. Ama onun haricinde işte girdiğiniz pozisyonu değerlendirecek. Çünkü rakibin Onuachu gibi bir santraforu yok.
Tabii.
Şimdi Onuachu, hani hocam biraz önce dedi ya, onu hani bu tarafa koyuyoruz. Şimdi biraz Onuachu eğer bilmiyorum gelecek miyiz ya da konuşalım mı?
Konuş konuş tabii canım.
Onuachu gibi bir oyuncun varsa ki ilk yarı hiç kullanamadın. Konyaspor'da iyi tuttu onu ve de ona yaklaşamıyor.
Yalnız da kaldı.
Şimdi Augusto oynamadığı zaman şimdi bak Augusto'nun da burada Folcarelli ve Augusto'nun da özellikleri çok ortaya çıkıyor. Yani eksik oldukları. Çünkü Folcarelli bu takımın bence orta sahadaki en önemli oyuncusu.
Geçişlerde çünkü çok etkili.
Tabii ki hem rakip sana geçiş yapacağı zaman da pozisyon bilgisi yüksek bir oyuncu ve de yanındaki oyuncuları da iyi oynatan, basit top kaybı yapmayan, top çalan, rakibi tempolu şekilde rahatsız eden ve de o gol noktalarında da sürpriz koşulları yapan bir oyuncu. Yani her türlü verim alabileceğiniz bir oyuncu. Onun olmaması Trabzonspor'da bence bugün o orta sahadaki olay ve işte Buşari'nin, Buşari dediğim gibi biraz zamana ihtiyacı var. Her şeyi bir anda bekleyemezsiniz ve de ilk yarı Trabzonspor çok iyi oynardı da şunu diyebilirdim. Buşari etkisiz kaldı.
O demin çok güzel vurgu yaptın. O vurguyu hemen pekiştirmek için atlamayalım diye diyorum. Hani bir devre arasına girerken birisi bir takım motivasyonu yükselirken diğeri gol yiyerek girdi dedik. Ama futboldaki bence en önemli şey oyun disiplini. Şimdi hocanın tutumundan kaynaklı olarak sahadaki oyuncular hocadan o enerjiyi alırlar. Saha içerisinde kafalarında o olur. Hücum. Kazanacağız maçı. Öyle de olsa 46. dakikada muhteşem bir pozisyon oldu. Öne geçebilirdi bir anda Konyaspor.
Konya tabii.
Hani Muleka'nın o
Muleka mıydı?
Muleka'nın vuruşu direğin dibinden dışarı giden.
plase şut vuruşu. O 46. dakikadaki pozisyon bütün oyuncuların kafasında yine evet biz bu maçı alırız hadi. Yine Öne doğru. Hani öne doğru hep düşünürken savunma yönünde de zaaflar başlar. Çünkü kendi karşındaki rakip de Trabzon. Yani Oleyik Bey'i beğenmiyoruz.
Risk alıyorsun ama
Hani daha oyun bilgisi zayıf ama acayip güçlü, patlayıcı gücü var, dribling özelliği var.
beklenti yüksek.
Mustafa aynı şekilde, Zubkov gibi usta oyuncu var. Muçi'nin gibi de kaliteli ayak var.
Pina. Yani bak mesela hocam <laughs> söyledi bak Muçi, Onuachu, iki tane oyuncu, kalende de Onana gibi bir kaleci var.
Kaleci var. Yani ister istemez takım da şeye evrildi. Ya biz yeneceğiz galiba, alacağız bu maçı.
İşte bu alışkanlık hocam, onu kazan tabii.
Değil mi?
Trabzonspor takımı ben bu gözle görülür yani ilk 1-1 içeri girdiği zaman bak 1-0 girmiş olsaydı çok farklı şeyler söyleyebilirdim ikinci yarının başında. Ama 1-1'i yakaladıktan sonra Trabzonspor seyirci arkasına aldıktan sonra Trabzonspor bu reaksiyonu zaten verecekti.
Verdi verdi.
Onu da zaten 15 dakikada çok rahat şekilde işi gördü ama çok fazlasıyla da pozisyon veriyor. İşte burada da eksik oyuncular ortaya çıkıyor ve de minimum puan kaybından devre arasına girerse Trabzonspor takımı, ki bana göre şu ana kadar müthiş performans gösteriyor Trabzonspor takımı. Bardağın buradaki şu sıralamada olduğu zaman Trabzonspor'u da boş tarafından bakacak halimiz yok.
Katılıyorum.
31 puanı gördükten sonra Trabzonspor doğru transferler yapması lazım.
Tabii canım.